Şimdi öncelikle tabii bir seçim sürecinin içerisine girdik. E, bütün siyasi partiler adaylarını açıklıyor. E, bu seçimde işte belediyeleri mümkün olduğu kadar çok belediyeyi almaya çalışıyor. E, burada e, Bağımsız Türkiye Partisi olarak bizim bu seçimdeki stratejimiz e, Türkiye'deki seksen bir ilde, e, dokuz yüz yirmi iki ilçede ve beş yüz küsür beldede e, adaylarımızı göstereceğiz ve her yerde Bağımsız Türkiye Partisi'nin e, bu seçimlerde e, iddialı bir şekilde e, mücadelesini vereceğini e, ve e, Türkiye'nin artık bu sıkıştırılmış genel başkanımızın ifadesiyle elli ikiye kırk sekiz düzenini e, bozmak, buna e, nezaketle baş kaldırmak üzere adaylarımız e, her yerde sahada aktif bir çalışma ortaya koyacak. Çünkü maalesef yaklaşık yirmi bir yıldır bir taraftan iktidar, e, aman biz gidersek C H P gelir, C H P geçmişte şunları şunları yapmıştı, e, bunları işte sizin dedeleriniz biliyor. E, dolayısıyla aman e, biz gitmeyelim, e, yoksa C H P gelir, bak sizin başörtünüze de karışır, sizin inancınıza da karışır e, diyerek insanımızı C H P'yi göstererek e, milleti terbiye etmeye ve oy istemeye çalışıyor. Öte taraftan Cumhuriyet Halk Partisi de e, tam tersi bir propagandayla bu iktidarın artık gitmesi lazım. Bunlar yolsuzluk düzeni kurdular ki doğru bu, bu tespitler. E, dolayısıyla bunların gitmesi için e, en yakın e, bunları gönderecek yerde duran en güçlü muhalefet partisi olarak biz varız. E, bize oy verin e, ve bunlar gitsin diyorlar. Dolayısıyla aslında e, iki taraf arasında sıkıştırılmış milletimize e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek ya da e, iki tercihten e, birine zorlamak, sanki bunun dışında aday yokmuş, bunun dışında Türkiye'de alternatif yokmuş gibi e, bir tutum içerisinde maalesef son yirmi yıldır seçimlerin neredeyse tamamı böyle yapılıyor. İşte bunu kırmak istiyoruz. E, milletimizin e, bu konudaki bu dayatmaya e, boyun eğmesini ne e, fırsat vermemek istiyoruz. Hatta bu noktada o kadar ileri gidiyorlar ki e, başka siyasi partileri oy bölüyorsunuz. Yani hem iktidar tarafından hem muhalefet tarafından. Ya sizin dışınızda Türkiye'de başka siyasi parti faaliyet göstermeyecek mi? Yani bütün Türkiye'de kurulan partiler e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemek örneğin muhalifse ya da iktidara yakın bir duruş sergiliyorsa iktidarı desteklemek için mi varlar? Yani diğer siyasi partilerin bir özgür iradesi, projesi, kadrosu Türkiye'ye verebileceği bir şey yok mu? Sadece yıllardan beri gördüğümüz bu partiler mi e, Türkiye'yi yönetmeye, belediyeyi yönetmeye bunlar mı layıklar ki nasıl yönettiklerini görüyoruz.
Dolayısıyla bu dayatmayı kırmak milletimizin elinde. İşte biz bir alternatif olarak bu dayatmayı kırmak isteyen, e, biz buna mahkum değiliz, çaresiz değiliz, seni de seni de istemiyoruz e, diyecek. Aslında bu düzen, işte Genel Başkanımız çok güzel ifade ediyor, kırk sekize elli iki düzeni. Hiçbir şey değişmiyor. Bir taraf işte e, Türkiye geneli seçimini düşündüğümüz zaman bir taraf kırk sekiz alıp kaybediyor. Öteki taraf elli iki alıp kazanıyor ve hepimiz bu iki tarafın bir parçası olmak mecburiyetindeymişiz gibi hepimiz üzerinde bir baskı kurulmaya çalışılıyor. Daha doğrusu millet üzerinde bir baskı kurulmaya çalışılıyor. İşte bu baskıyı kırmak ve bu düzeni değişmek ve Türkiye'nin önünü açmak istiyoruz. Bunun için genç, dinamik, tertemiz, en önemlisi bu. Siyaset gerçekten çok kirli ama siyaseti kirleten kirli siyasetçiler ve bu siyasetçilerin kirli ilişkileridir. İşte biz e, bu kirli siyaseti temiz siyasete dönüştürmek, bu kirli ilişkileri reddedip e, milletimizin önünü açmak e, için Türkiye'nin her tarafında, bütün seçim çevrelerinde var olacağız ve e, milletimizi bir çıkış olmaya çalışacağız. E, seçimle ilgili Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak ve aynı zamanda Seçim Komisyonu e, olarak da faaliyet gösteriyoruz. E, aday belirleme sürecindeyiz. Belirlediğimiz adayları e, açıklamaya başlıyoruz. Sahaya inip çalışmalar e, yapmaya başladı. Bir taraftan da e, adaylarla görüşmelerimiz, başvuruları değerlendirip e, karar verme süreçlerimizi de devam ettiriyoruz. E, şimdi partilerin gündemi bu iken diğer taraftan bakıyorsun insanımızın gündemi gerçekten de e, yokluk, yoksulluk, açlık e, ve ciddi bir ekonomik sıkıntı. Özellikle büyük şehirlerde artık yaşamak, bir emeklinin yaşaması, bir e, memurun, bir işçinin, bir asgari ücretlinin e, tek maaşla büyük şehirlerde yaşaması çok zor hale geldi maalesef. Çünkü e, hatta bugün e, sosyal medyada çok gündem oldu. İstanbul'da bir alışveriş merkezinin e, tuvalet ücreti elli lira olmuş. E, bunun görüntülerini paylaştılar. Dolayısıyla hani elli liranın, yüz liranın, iki yüz liranın artık hiçbir kıymetinin olmadığı, e, hiçbir şey alınamadığı bir dönemde e, siz e, insanlara, işte emeklilere on bin lira gibi bir maaş öngörüyorsunuz. Asgari ücretliye on yedi bin lira gibi bir maaş öngörüyorsunuz. Ama bunları yaparken de e, örneğin emekliye siz devlet olarak siz vereceksiniz. E, o nedenle düşük tutuyorsunuz. Ama e, işverenin sırtına yüklediğiniz asgari ücreti e, emekli maaşlarına oranla e, daha e, ciddi zamlar yapıyorsunuz. Bu aslında toplamda milletimizin alım gücünü düşürüyor. Bir taraftan e, işçi emeklisine siz on bin lira maaşı reva görürken milletvekili emeklisine yüz yirmi, yüz yirmi yedi bin lira bir maaşı e, uygun görüyorsunuz. Burada da aslında ciddi bir adaletsizlik, ciddi bir orantısızlık olduğunu, e, mecliste bugüne kadar milletimizin yetki verdiği, temsil, e, kendisini temsil etmek üzere ve haklarını korumak üzere gönderdiği insanların çıkardığı, hatta çoğunlukla bu tarz milletvekillerine ilişkin yapılan düzenlemelerde bütün siyasi partilerin işbirliği içinde ve oy birliğiyle meclisten bu kararlar çıktığını biliyoruz. Mesela kıyak emeklilik dediğimiz sadece bir dönem emekli olmakla, pardon bir dönem milletvekili olmakla e, emeklilik hakkını elde ediyor e, meclise gönderdiğimiz e, milletvekilleri. Örneğin bu kanunu e, meclisteki bütün birbirleri yeri gelip yumruk yumruğa kavga eden milletvekillerin e, işbirliği içerisinde ve oy birliğiyle bu kararı aldıklarını görüyoruz. Biz burada milletvekillerine verilen maaşın çok olduğundan bahsetmiyoruz. Buradaki adaletsizlikten bahsediyoruz. Milletvekillerine yüz yirmi yedi bin lira verilsin. Buna bir itirazımız yok. Ama milletvekillerine yüz yirmi yedi bin lira verilirken işçi emeklisine yoksulluk sınırının üzerindeki, bugün yoksulluk sınırı kırk küsür bin lira ki en son zamlarla birlikte göreceğiz. Ocak ayında yoksulluk sınırının elli bin liranın üstünde, hatta altmış bin lira yaklaşacağını ben değerlendiriyorum. Dolayısıyla siz elli altmış bin lirada kendi vatandaşınıza, sizi oraya gönderen milletimize verebilmelisiniz. Eğer millete veremiyorsanız, bütçeniz yoksa milletvekiline de veremiyor olmanız lazım. Dolayısıyla burada hem ciddi adaletsizlikler, hem ciddi yolsuzluklar e, ve tamamen kişisel çıkarlarla e, siyaset yapanların e, köşeleri tuttuğu, belli partileri tuttuğu ve bunların kendilerine de büyük parti diye addedip milletin önüne de bak beni seçmezseniz onu seçmek zorunda kalırsınız diyerek e, adeta cambaza bak oyunuyla milletimizi yıllardan beri sömürmeye de devam ettirdikleri bir kısır döngü ve bir kıskaç içerisinde E, maalesef ömrümüzü de geçiriyoruz. Milletimiz e, ömrünü geçiriyor. Bugün yirmi bir yıldır A K P iktidarı iktidarını sürdürmeye devam ediyor. E, bu şu demek, yani yirmi bir yıl önce doğan bebek e, bugün yirmi bir yaşına geldi. Oy kullanıyor. Seçme ve seçilme hakkını elde etti. E, halen aynı iktidar iş başında, aynı muhalefet ana muhalefet olarak e, konumunu muhafaza etmeye devam ediyor. Bunlar istiyorlar ki bir yirmi yıl daha aynı denklemle, birisi yüzde kırk sekiz, birisi yüzde elli iki denklemiyle işte kimi belediyeyi o alsın, kimilerini bu alsın ama hep bunlar alsın, hep bunlar devam etsin. E, zaman zaman el değiştirebilir Ankara, İstanbul'da olduğu gibi. Duruma göre tekrar bir sonraki seçimde yine el değiştirsin ama hep yine bunlar iktidarlarını muhafaza etsin, konumlarını muhafaza etsin istiyorlar.
E, bir şeyler değiştirmek istiyorsak, gerçekten değiştirmek istiyorsak artık e, bu hani cambaza bak oyunuyla yıllardan beri e, bize gün yüzü göstermeyen, yoksulluğa mahkum eden, hatta açlığa mahkum eden, bugün açlık sınırı on dört bin lira, emekliler için öngörülen e, taban maaş e, on bin lira. Yani açlık sınırının altında bir gelire bizi mahkum eden e, bu iktidarı ve bu iktidarı ayakta tutan bu muhalefeti artık göndermemiz lazım. Bu muhalefeti de değişmemiz lazım. Muhalefet değişmeden iktidar değişmez. Bunu yirmi bir yıllık e, siyasi geçmişine, Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman çok net bir şekilde görmüş olduk. E, onun için muhalefet koltuğuna yeni partileri e, oturtması gerekiyor bu seçimde. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak işte bu seçimde Türkiye'nin zaten etkili muhalefeti olarak milletimiz bizi görüyor, biliyor. İşte seçim sonuçlarıyla da muhalefet koltuğuna e, bizi bu seçimde oturtsun. Bir sonraki seçimde görelim iktidar nasıl değişiyor, Türkiye'nin önü nasıl açılıyor, bunu göstermek istiyoruz. Umarım milletimize, vatanımıza hayırlı olur.